Recep Tayyip Erdoğan'ın Fatih Erbakan kararı. O kadar zor ki bugünlerde onunla ilgili kararı. Tabii kendisinden sonrasına ait bir sürü plan yapmıştır bugüne kadar. Hiçbirisinde Fatih Erbakan yoktu. Yani bakanları vardı, çocukları vardı, damatları vardı, arkadaşları vardı ama zamanında siyasi yasak getirip evine kilitledikleri Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan yavaş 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 yuvarlana yuvarlana bir kar topu gibi çığ olup yanına kadar geldi. Birlikte de hareket ettiler. Şimdi geçip gitmesini nasıl engelleriz? Yanımıza alsak tehlike. Bıraksak tehlike. Yanımıza alırsak bütün planlarımızdan vazgeçecek miyiz? Karşıya bırakırsak yuvarlanıp gitmesine, daha fazla gelişmesini seyredecek miyiz? Ya bizim planlarımız vardı. Ne oldu o planlar? Ne yapabiliriz? Sabah akşam bunları düşünüyorlar bence. Fatih Erbakan da bunu çözdü, anladı. Tabii hınç da var, babadan gelen bir hınç. Siyasi hırs var, hırs. Ve ne olabileceğini görebilen görmüşlük durumu var, gerçek var. Bakalım siyaset nasıl gelişecek ama Fatih Erbakan'ı biraz zor kesecekler. Hür ve demokrat olduğu sürece.